Çalışmalarında kelebek kol diyelim. Takma kolu zaten biliyorsunuz. Normal kolu taktığınızda o takma kol diye geçiyor. Normal kol formu. Onu hiç anlatmayacağım. Başka kısa kollarda neyi anlatayım size bakıyorum. Anlatmadığım ne var diye. Çan kolu anlatayım bir de. Kelebek kol. Çan kol diyelim, unutmadan yazalım. Kelebek kolda arkadaşlar kolumuzun aldık. Kolumuzu aldık. Normal. Kalıbımız elimizde hazırdı. Kol boyunu kendin ayarlıyorsun. Kısa kol çalışacaksın. Ne yapıyorsun? Kolumuzu eşit formda bölmemiz gerekiyor. Altı parça parça istiyorum. Şu orta hattımızdı. Orta hattımızdan sağ ve sola olacak şekilde toplamda altı parça olacak şekilde kolumuzu böldük. Şu alanı ölçüyorsun arkadaşlar. üçe bölüyorsun. Şu alanı ölçüyorsun. üçe bölüyorsun. Birinci parçam, ikinci parçam, üçüncü parçam, dördüncü, beşinci, altıncı. Şimdi bundaki mantık şu açtığım şey, e, parçaların arasına arkadaşlar ne yapacağız? üç buçuk santimlik bolluk payı vereceğiz. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorsun? Makas yardımıyla bir iki milim kalacak şekilde tepe noktalarında bırakıyorsunuz. Kopmasını istemiyorum çünkü. Makas işareti yapalım. Her bölüme anlayın. Bunlar kesilecek. Yukarıya doğru kestik. Kağıdında bir dik hat oluştur. Oluşturdum. Şu üç ile dördü yerleştireceğim ya. Yerleştirmeden önce dik hat üzerinde ona paralel bir dik hat daha oluştur. üç buçuk santim pay edeceğim. bir yetmiş beş sola, bir yetmiş beş sağa. Şurası üç buçuk santim olacak toplamda. Şimdi tepe noktasından aşağıya parçalarımı başlıyorum koymaya. Şu benim üç numaralı parçam. Şu dört numaralı parçam. Arasına üç buçuk santim bolluk payı verdim. iki numaralı parçam.
beş numaralı parçam. Üç buçuk santim bolluk payı verdim. Ne yaptım? bir numaralı parçamı koyuyorum. Aynı şekilde buraya da altı numaralı parçamı koyacağım. Şöyle yapalım. Şurası bir numaralı parçam. Kalıbımız oluştu. Koyduk, yapıştırdık. Şimdi düzenleme yapıyorum. Riga yardımıyla düzenliyorsunuz uç kısmını. Şu yukarıda çökme olacaktır. Şu çökmeyi düzenliyorsunuz. Kol elinizi ona göre ayarlayarak. O düzenli şuradaki çökmeyi düzeltmek için yukarıya kaç santim çıkıyorduk arkadaşlar? Kaç santim çıkıyorduk hatırlıyor musunuz?
İki.
iki santim. Evet. iki santim kadar yukarıya çıkıyorduk. Ve kolumuzun şu ovalliğini veriyorduk. Tamam mı? Bu bitti kelebek kolumuz. Ama ne yapıyorsun? Formunu, kopyasını alıyorsun. Bitmiş hali bu şekilde ama niye al-, alıyorsunuz en önemlisi düz iplik hattını, kumaşı çünkü ona göre yerleştiriyorsun. Tamam mı? Diyelim ki şurası ön, burası arka. Kumaşa, iki kat kumaşa ya da ayrı ayrı formlarda koyarak iki tane çıkartıyorsunuz. Çarpı iki diyelim. Bu bitti.